Fem-i Muhsin Bölüm 503 Sayfa 1598. 9. Konu. Rahman ismi, Rahim olanın görünür hale gelmesidir. Rahimde sakladıklarının ayan olmasıdır. Rahimde sonsuz olduğu gibi Rahman'da da nice Rahim vardır. Allah'ın bu iki ismi bu yüzden daima beraber söylenmektedir. Bu yüzden rahmet ettikleri rahminde muhafaza etmiş olduğu gönüllerdir. Kişiler müsbet ilim iddiasındadırlar. Allah'ımızın verdiği ilham ile görünmez, görünür hale getirilmiştir. Meydana gelene müsbet deniyor da ona sebep olan ilhama neden müsbet denmiyor? Eğer bu kafada kalınırsa eksik kalınır. Tamdan nasip alınmaz. İlham da müsbettir. Demek ki ilham ve o ilham ile meydana çıkmasının tümü müsbettir. İlham önce nüzul eder, bazen 20, bazen de 50 senede vücuda gelir. Vücuda gelene müsbet deniyor da, daha haber yokken zuhur eden ilhama neden müsbet denmiyor? O ilhamlar olmasaydı vücut bulması mümkün olmazdı. Elle tutulmuyor diye ona müsbet değil denemez. Sevgi, muhabbet, aşk, akıl görünmez ama tecelliyatı ile vücut bulur. Bu durumda bunlara müsbet değil demek, yok demek gibi bir şey olur. 10. Konu. Alak bir nutfe kan diye mealleştirilmiştir. Bir manası da embriyo olan sülûktur. Allah'ımız ana karnında, rahminde, tertibi ilahisinde rahmet eder ve sırrı velayetine isim verir, vücut verir. Besmele'deki B harfinin altındaki o noktayı mümessil bu rahmete işarettir. İşte Mürşit isminde hem Rahman sırrı hem de Rahim sırrı tatbikattadır. Oradaki seyri sülûk ile rahmet edilir, ana rahminde isim ve vücut kazanır. Bu yüzden Besmele'nin kendi olan Kur'an baştan aşağı hep rahmet ettiği gönülleri işaret etmiştir.
Bu yüzden Kur'an-ı Kerim, nuru zat için hidayet ettikleri içindir. Onun yolundan, onun tertibinde yürüyenler içindir. Şüphe edenlerin Kur'an'dan feyz alması mümkün değildir. Bu yüzden ey iman edenler diye hitap ederek hususide tutmuştur. İman edenler, Adem sırrını tatbikat ile göründüğü vesileyi tasdik edenler, onun yolunda, onun isrinde seyri sülûk ile gidenlerdir. Bu yüzden Hazreti Süreyya'nın ey canı men hitabındaki hususide rahmet edici sırdır. Her anne çocuğu sever ama kendi karnında taşıdığını bir başka sever. Bu Allah'ın rahim sırrındandır. Bu yüzden bilenlerle bilmeyenler bir olmaz. Burada mazhariyet farkı vardır. Kim Allah'ımızın insanı kamil noktasına iman ederse, Allah'ımız ona Rahman ve Rahim isimleriyle tecelli eder. Eğer kişi Allah'ın Hüve isminden görünen gönül noktasını tasdik ederse, Rahman ve Rahim olarak tecelliyatından hissement olur. 11. konu. İmamlık manayı hakikat olarak Allah'tır. Nitekim dini vecibeleri yerine getirmek üzere seçilen kişiler de ilahi imam olan Hazreti Muhammed'i temsil ederler. Yani Allah'ımızın bildirdiğine göre dini kabuldedirler ve ona tam uyarlar. Kadınlarda da velilik vardır ve güzel evliyalar çıkar ancak imam olamazlar. İmam öğretici ve eğiticidir. Hz. Musa misalinde ağaca vurup yağmuru yağdıran kişi güzel bir zattır ama o günün imamı Hazreti Musa'dır. Hepsi güzel insan olabilir ama hüküm inen nokta başkadır. Yani imamdır. Bu yüzden 12 imam ile Hazreti Abdülkadir Geylani arasında, yani tarikatların ortaya çıkması arasında geçen zamanda imamiyetin anlamının hususiyetleri oluşmuş oldu. Abdülkadir Geylani Hazretlerinde velayet, nübüvvet, murad-ı ilahiyi Muhammedi, imam, tarikat ve ila ahirihi, bütün bunlar cem'ül cem oldu. Nitekim kemalat-ı Muhammed el insandaki sırrı Adem, hatmün nübüvvet, hatmül velayet, ehli beyt, 6 imamdaki hususiyet, 12 imamdaki hususiyet, tarikat-ı ilahiyedeki hususiyet, Allah'ımızın o benim emrim dediği sırrı ruhullah hakikati, sırrı Mehdi hakikati, ilahi imam hakikati tatbikatını tamam kılmakta ve bu sırlarla da arzuyu muradı ilahi olan Zatiye-i Muhammed anlatılmaktadır.
Abdülkadir Geylani Hazretleri de bu hakikatini, ayağım bütün evliyâ-i kiramın boynu üzerindedir buyurması ile tebşir etmiştir. Allah'ımız iki imam varsa birini ifna edin buyurmuştur. Çünkü imam tek ve birdir. Abdülkadir Geylani Hazretimiz zamanında yanında fevkalade yetişmiş son derece ileri sohbeti hakta zatlar vardı. Hepsinde hak sohbeti açıktı ama İmam Hazreti Sultanımız Abdülkadir Geylani Hazretleri'ydi. O hem görünüyordu hem sırdaydı. Çünkü o dönemde kendini en güzel evliya zanneden bir kişi, sultanımızın bir evladını gördüğünde ve o evlattaki hiçbir zerrenin Allah'tan gaflette olmadığını müşahede etmiş, merak ederek ondan onun bağlı olduğu noktayı sorduğunda, yine sultanımızın ona yazması ile kendisindeki terakkisinin muradı ilahisini idrak ederek kemalat buldu ve imamı anlamış ve tanımış oldu. Bu aynı zamanda gavsiyet makamıdır. Yani bütün alemlerdeki tatbikatı gavsiyet, öğretici ve tabi olan noktası ise imamdır. Aynı zamanda cezbe-i Rahmandır. Bütün varlıklar Allah'ın ruhudur. Yani kul dediğin de, mabut dediğin de Allah'tır. Kulda ve yaratılmış bütün esmada bulunan Allah noktası ehadiyettir. Vahid olarak görünmedir. Bütün bunların hepsinin birleşerek vahdaniyet olarak görünmesi de Allah'tır. Bunların hepsinin feyzi ilahisi Allah'tır. Allah isimleriyle iş görmektedir. Dua ederken Allah'ın Muhammed ismine veya başka bir ismine iltica ederiz. Muhammed Allah'ın Muhammed olarak görünme arzusudur. Muhammed kul olarak ayrı görülürse sanki orada başka biri var da o verecek diye düşünülüyor. Azrail'den kaçarlar. Azrail diye biri yoktur. Sadece Allah'ın arzuyu ilahisinde Azrail olarak görünme arzusu ismi vardır. İmam Muhammed'dir çünkü Allah'ımızın verdiği feyzi ilahisi İmam-ı hakiki olan, İmam-ı asl olan Muhammed'dir. O imam, benim isimlerim vardır ve o noktadan görünmem, o andaki zevkim, ilahi arzum olan isim olarak görünmem, yani benim buyuruyor. O ismi azamdır ve o noktayı arzuyu ilahisini bildirir. O noktadan da bütün alemlere feyzi ilahi olarak yayılır. Toplanacak olan yer orasıdır. Ne dersen de odur. Ehadiyet de, vahidiyet de, vahdaniyet de, samediyet de odur.
Kişi olarak imam, dünyanın öbür tarafında bir insanın ne yaptığını bilmez. Ancak Allah ismindeki imam bilir. Bu yüzden bir evlat Hakk'a yürüdüğünde orada mürşidini görür. Kul Vedat öbür alemi bilmez. Allah mürşit bilir. Allah o isimle icraatını yapar. Bu tevhiddir, vahdaniyettir. El-Hac Hüseyin Vedat. Sayfa 1601.